Selamlar. Bugün sizlere yapay zeka ile yaptığınız logoları nasıl vektöre çevirirsiniz bunu göstereceğim. Kısa bir video olacak ama gayet verimli bir video olacak. Ee, ben Dolly üçte yapmayı planlıyorum logoyu. Şöyle başlayalım. Ee, flat design logo white background hmm, tiger logo design orange orange logo design. Şöyle çok basit komutlar girdim. Basit komutlarla şey oluştursun istedim. İstediğimizi. Adobe Illustrator değil bende, o yüzden Corel üzerinde göstereceğim. Burada beğendiğimiz bir tanesini alalım. Mesela şu. Güzel. Sağ tuş. Resim farklı kaydet. Gördüğünüz gibi kaydettim. Daha sonrasında Google'a, şimdi Google açalım. Vectorizer A I. Vectorizer A I. Buraya az önceki indirdiğimiz dosyayı, nerede? Önce az önceki indirdiğimiz dosyayı bulalım. Evet. Sürükle bırak yapıyoruz. Bu arada Corel'i açayım, açılsın. Bakın buradaki görseli vektör haline getirdi. Sonrasında download'a basıyoruz sağ üstten. P D F, S F P, S V G, D X F neyse P N G olarak alabilirsiniz. Ben P D F istedim. Gap'leri Clip Overflow işaretledim ve download diyorum. Hemen bir ekran açtım. Buradaki indirdiğim dosyayı, şu dosyayı, anam klasörde açalım hemen. Şu dosyayı Corel'in içerisine, gördüğünüz gibi dosyamız açıldı. Hemen neredeymiş bakalım. Local data bilmem ne cartçurt. Bastık. Dosyayı sürükledik. Corel'in içerisine attık. Curve olarak algıla dedik. Ctrl U yapıyorum. Boşaldım. Gördüğünüz gibi her bir parça ayrı ayrı Çizgileri dahil. Yaptığımız dosyayı alayım. Bu yapay zekaya yaptırdığımız. Bu ise tamamen Vectorizer'da vektör haline dönüştürdüğümüz kısmı. Tekrar inceleyelim. Kontrolü. Arkadaki beyazlığı sildim. Bakın zoom yapıyorum. Tabii ufak tefek şuralarda düzeltilmesi gereken yerler var ama gayet başarılı olmuş. Siz ne diyorsunuz? Sizce başarılı mı? Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.